Herkese merhaba arkadaşlar tekrardan. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle bir paylaşım yapmak istedim. Şimdi biz e, biliyorsunuz ki hem tohum hem klordioksit e, hem de kompost poşeti satışı yapıyoruz. Yani boş poşet satışı yapıyoruz. E, genelde hep e, alan kişiler hani bu işe hobi olarak başlamak isteyen ve evinde kenarda kıyıda köşede hani bir e, farklılık olsun diye başlayan arkadaşlar. Onun için size daha önce bahsetmiştim belki ama e, yeniden tekrardan bir hatırlatma olsun diye bu kısa videoyu çekiyorum. Şimdi bir tonluk su deposunun içinde kuru samanı bıraktık. Kuru samanın içine doldurduk. Ondan sonra üstüne e, bir buçuk balya saman koydum ben buraya. Bir buçuk balya. Yaklaşık olarak otuz otuz beş kilo kadar bir saman koydum. Bunun üzerine yarım kilo kadar kireç attım. Kireç attıktan sonra üstüne e, saf suyu, temiz suyu doldurdum. Saf temiz suyu. Ondan sonra en son su dolup e, samanı da suyun altına bastıktan sonra işlem bittikten hemen sonra içine yaklaşık olarak üç yüz elli gram üç yüz elli gram kadar klordioksit koydum. Bu da bizde kendi elimizde mevcut olan bir şey. üç yüz elli gram kadar bir klordioksit koydum. Bunu bir gece suda beklettim. Bir gece. Sabahleyin geldikten sonra e, samanımı suyun içinden çıkardım. Bu şekilde kurumaya aldım. Bunun içine isterseniz daha en başta talaş da katabilirsiniz ama talaş yaprak talaş olacak. Toz talaş değil. Birazdan İlçe Tarım e, Halk Eğitim Merkezi'nin verdiği eğitim doğrultusundaki e, katılan kursiyerler gelecek. Bunu onlar için hazırladım. E, burada birlikte dolum yapacağız. E, kompost poşeti doldurum yapacağız. E, onlar da bu işin yani eğitimini aldılar. Bir de artı bu şekilde bir e, deneyim olsun diye onlara e, yardımcı oluyoruz kursiyerlere. Bu artık işlemi bitti. E, bunun üzerine istersem pirinç kavuzu, pirincin kabuğu, çeltik ekilen bölgedeyseniz eğer pirinç kabuğunu çok rahat bulabilirsiniz. Kuru bir şekilde üzerine sepeliyorum. Bir kez harmanlayıp e, doluma geçebilirim. Yani çok zor bir şey değil. E, çok da abartılacak bir olayı yok. Kolay, pratik yapılabilen. E, siz bunu <coughs> bir buçuk balya değil de yarım balya, bir balya olarak da yapabilirsiniz. Ama e, dilerseniz klordioksit değil, e, kaynatarak da yapabilirsiniz. Daha sonraki aşamalarımızda e, kaynatmaktan da bahsedeceğim. O biraz daha zor, biraz daha yorucu bir iş ama o da güzel bir şey. Hani üç torba beş torba yapacağım diyenler için kaynatma yöntemi de daha kolay. Çünkü klordioksit e, bir litresi normalde üç ton suya için uygundur. E, bir litre yetmiş beş T L ve bir aylık ömrü var. Kullanmadığınız takdirde ömrü bitiyor. Hani boşu boşuna o kadar para vermenize gerek yok diye söylüyorum. Eğer kaynatma isterseniz kaynatma da yapabilirsiniz. E, dolduktan dolum esnasında da e, bir kısa bir video çekeceğim. E, onu da sizlerle paylaşırım. E, teşekkürler. Herkese iyi çalışmalar, iyi günler.